Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler dilerim. 30 Mayıs Perşembe Antalya At Yarışı tahmin edeceğim. Arkadaşlar, Antalya yorumlarıma geçmeden evvel şöyle kısaca iki kelam edelim. Arkadaşlar, bu ay sonu itibariyle YouTube üzerinde pek yayın yapmayacağım. Yorumlarımı sadece WhatsApp grubundaki arkadaşlarımız görebilecekler. Şu anda 71 arkadaşımız var. İki grup halinde 50 artı 50. Şu anda 71 arkadaşımız vardır arkadaşlar. Şayet ki siz de WhatsApp grubuma dahil olmak istiyorsanız videomun alt kısmında, yorumlar kısmında telefon numaram mevcuttur. Sadece ben de WhatsApp isim soy isim, ben de WhatsApp grubuna dahil olmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede size ulaşılacaktır. Arkadaşlar, bayan takipçilerimizde aylık 100 TL'dir. Bay takipçilerimizde aylık 150 TL'dir. Artı da evvelde belirttiğim gibi arkadaşlar, şu anda 100 kişiden fazla almayacağım. 100 kişiden fazla almayacağım arkadaşlar. 101. arkadaşımız gelse yok diyeceğim arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar, ikinci bir konuda Ankara'da bir 2-3 safkan hakkında duyum aldım. Onları sizlerle paylaşayım. Sadece WhatsApp grubundaki arkadaşlarımızla paylaşacaktık. Arkadaşlar, hepinizden özür dilerim. Bilgisayarda ufak bir arıza var. Ona bir şey yapayım da arkadaşlar. <clears throat> Herhalde giderdik arkadaşlar. Arkadaşlar, 5. koşuda hadi beraber Selim Kaya'yla ben de dün özellikle belirttim. Selim Kaya da bu safkan için Ankara'ya gelmiş. Dileyen arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Safkan iyi durumdaymış dediler. Bir de bu Bay Tosunoğlu'yla Yiğit kardeşi özellikle söylediler. Ben de sizlere önerdim zaten. 6 ve 9. Son ayakta ise arkadaşlar, son ayakta ise 3 numara Aşra, 4 numara Demir Tümmen ve 1 numara Fesmen'i söylediler. Arkadaşlar, bunları sizlerle paylaşayım. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Arzu sizindir. Geçelim Antalya'ya.
Arkadaşlar bugün Antalya'da gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i, pardon özür dilerim. Saat 5'e çeyrek kala birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat 7'de 5. koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5'e çeyrek kala birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Handikap 16, 4 ve Araplar 2200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 9 numara Şimşek İzi Gökhan Yıldız'la. Daha sonra 6 numara Kıvırcık Mehmet Bekir Mert Mırık'la. 4 numara Oğlum Giray Sadık Altay'la. Arkadaşlar bu 3 safkan 9, 6, 4 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlar için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 2 numara bizim Mehmet Kaya'yla. 1 numara Deli Yıldırım Cemal Tuna ve 3 numara Kazancı'yı Muhammed Mir Bilgin'le değerlendirebilirsiniz. Saat 5'i çeyrek geçe ikinci koşu. Birinci altılı ganyan ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar 2 numara Hayalinoğlu Müslüm Baydan'la banko diyeceğim. 2 numara Hayalinoğlu Müslüm Baydan'la banko diyeceğim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi 4. koşuda bir bankom da var. Şayet ki Hayalinoğlu'na güvenmeyen arkadaşlarımız benim aklımda bir rakip vardır. O da 7 numara Kızıl Çakra. Hayalinoğlu şöyle yapalım arkadaşlar. Hayalinoğlu alternatif bankomuz olsun. Rakip 7 Kızıl Çakra. Bu arada 2 ile 9 Saklıgül Ekür koşar. 7 ile de 8 Ekür koşar arkadaşlar. Saat 6'ya çeyrek kala 3. koşu. Birinci altılı 3. ayağıdır. Handikap 15. 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre sentetik. Arkadaşlar burada atıp 2 numara Seleni Onur Yıldız'la. Daha sonra 9 numara Prenses Arya Gökhan Yıldız'la. 5 numara Ebrar'ım İsmail Dinar'la. 1 numara Blue Inferno Furkan Çetin'le. 3 numara Beroş Muhammed Mir Bilgin'le. Arkadaşlar 2, 9, 5, 1, 3. Bu 5 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4 numara Agent Delete.
6 numara Festesinköl ve 8 numarayı yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Bir gün arkadaşlar sadece bu Maiden safkanı olan 7 numara Shining Legend'ı dışarıda bıraktım arkadaşlar. Saat 6.30'da 4. koşu. 1. altıların 4. ayağıdır. Maiden. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar 1 numara Afşintay Mehmet Kaya'yla banko diyeceğim. 1 numara Afşintay Mehmet Kaya'yla banko diyeceğim. Saat 7'de 5. koşu. İkinci altılı gayan başlar. Birinci altılı gayan 5. ayağıdır. Şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre sentetik. Arkadaşlar Alsu Nehir seri bir safkandır. Mikser seri bir safkandır. Alavara seri bir safkandır. Ben sonlarda sert geleceğine inandım. 3 numara Emre Nez, Bekir Mert Mırık'la alternatif bakımdır. 3 numara alternatif bakımdır. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Güven arkadaşlarımız önceliği 6 numara Özgün Taş, Müslüm Baydan'la. Daha sonra 9 numara Ferfecir, Kadir Tokaçoğlu'la. 1 numara Kızılbazu, Sadık Altay'la. 8 numara Alavara'yı Nevzat Avcı'yla ve 4 numara Bayramdere'yi İsmail Dinar'la değerlendirebilirsiniz. 3 alternatif bakımdır. Rakip 6, 9, 1, 8 ve 4. Saat 7.30'da 6. koşu. 1. altıların son ayağıdır. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar burada atım 3 numara Uygur'un kızı Serdar Yıldız'la. Daha sonra 6 numara Zana 1 Kadir Tokaçoğlu'la. Bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu 1 numara Tarkoyni Muhammed Bilbilgin'le değerlendirebilir. 3, 6 bir çizgi çektik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numarayı da değerlendirebilir. Saat 8'de 7. koşu. Kısa vade 6, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar 1 numara Sağlamcan Nevzat Avcı ile alternatif bakımdır.
Arkadaşlar bu safkan daha evvel 61 kilo Vedat Abiş üzerindeydi. Az sert rakipler geçti. Bundan 16 gün evvelki yarışında bu safkan bir sıkıntı yaşadı. Takip atımdır. Bir numara Sağlamcan, Altaçı Bakım'dır. Bir de seri safkanlardan burada Baba Tamer seridir. Basın Soy seridir. Serdar Efe seridir. Hatta Pamukçu Dayı seridir. Yani 4 tane seri safkan var. Ondan dolayı Sağlamcan, Altacı Bakım'dır. Güvenme arkadaşlarımıza sadece bir rakip vereceğim. O da 7 numara Serdar Efe. Saat 8.30'da 8. koşu. Şartlı 4. 3 yukarı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar buraya atım 4 numara Michael Kadir Tokaçoğlu. Daha sonra 1 numara Ayunamat Mehmet Kaya'yla, 8 numara Freiburg Nevzat Avcı'yla. Arkadaşlar bu 3 safkan 4, 1, 8 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 3 numara Süper Sadi Halit Gökçe'yle. 5 numara Leon Pis Bekir Mert Mırık'la. 6 numara meşhur Samuray Sercan Tırpan'la. Bundan 12 gün evvel altılarımız bunda yattı arkadaşlar. Ben o zaman 800 TL'lik bir kupon yapmıştık. Bunda yattık arkadaşlar. Ve son olarak da 7 numara Sabran diyeceğim Nizamettin Demir'le. 4, 1, 8 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3, 5, 6 ve 7'yi değerlendirebilir. Saat 9'da 9. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar burada 4 tane takip atım vardır. Zehir Birke, Turbo King, Oğlum Cezmican ve Kilise. Ben kalemi Turbo King'e kırdım. 3 numara Turbo King bankomdur arkadaşlar. Saat 9.30'da 10. koşu ikinci altılıdan son ayağıdır. Satış 2 4 yaş Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar satış koşusu yani normal şartlarda bu Adapınar'ın gelmesi lazım. 3 numara Adapınar'ı Altacı Bakım'dır. 3 numara Adapınar'ı Sadık Altay'la Altacı Bakım'dır. Normal şartlarda bu grubu rahat geçmesi lazım. Ama satış koşusunun olduğundan dolayı pek güvenemiyorum.
Bir çizgi çekelim. Rakipler önceliği ilk kez koşacak olan 2 numara Temel abi, 7 numara Gökçe Kurt, 4 numara Deli Turbu ve 8 numara Gözümüz aydın diyeceğim Halil Polat'la. 3, 6 bakımda önce rakibi 2, daha sonra 7, 4 ve 8'lik. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Hepinize iyi günler, bol şanslar dilerim.